Paylaşacak çok şey var. Bir dilim ekmek, bir bardak su, bir sıcak çorba, bir tatlı gülüş. Bu Ramazan Bursa'nın dayanışması her zamankinden daha fazla. Çünkü herkes güldüğü zaman bir başkadır Ramazan.
Evet, Keyifli Sohbet'te tekrar sizlerle birlikteyiz. Hocam Ramazan'ın on yedinci günü bugün.
Evet, maşallah.
Evet, Ramazan'ın on yedinci günde sizlerle birlikteyiz. Artık yavaş yavaş mübarek Ramazan ayının yarısını geçtik. Sonlara doğru geliyoruz. Evet, nafile oruçlardan Zilkade oruçlarını sevgili hocam bugün bizlere anlatacak. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyisiniz.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Çok şükür bizler deyiz.
Cümlemize iyilik versin Rabbim inşallah.
Hocam e, nafile oruçlardan Zilkade orucu nedir?
Evet kıymetli izleyiciler, Bismillahirrahmanirrahim. Dün nafile oruçları anlatmıştık. Zilhicce orucunda kalmıştık. Zilhicce ayının ilk dokuz gününde oruç tutmak tavsiye edilmiştir. Aşure orucu diye bir oruç var yine. Bu da Muharrem ayının onuncu gününe aşure diyoruz. Şimdi aşure gününde Fatih Bey dikkat edeceğimiz kıymetli seyirciler. Yani hocam e, aşurenin onuncu günü oruç tutacağım e, yeterli mi? Yetersiz. Üç gün. Yani sekiz, dokuz, on veya dokuz, on, on bir. Yani veya dokuz, on. Yani aşure günü tek oruç tutmak e, tavsiye edilmemiştir. Peygamber Efendimiz e, üçe tamamlayın veya ikiye tamamlayın demişlerdir. Biz de aşure ayında, Muharrem ayına geldiğimiz zaman ne yapacağız? Aşure ayında oruç tutacaksak, aşure oruç tutacaksak iki veya üçe bunu tamamlayacağız. Demek ki e, bir de haram aylarda oruç var. Bu da nafiledir. Bunlar haram aylar biliyorsunuz Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayları. E bunlarda da e, Perşembe, e, Cuma ve Cumartesi günleri tutmak menduptur, tavsiye edilir. Ama sadece cumartesi günü tutmak ve sadece cuma günü oruç tutmak hiçbir zaman tavsiye edilmemiştir. Çünkü cuma günü Müslümanların bayramı, e, cumartesi pazar biliyorsunuz Yahudi ve Hristiyanların bayramı olduğu için tek oruç değil de bu haram olan aylarda da üç gün oruç tutmak tavsiye ediliyor. Şaban ayı orucu. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayında öyle oruç tutmuş ki Hazreti Ayşe anlamız anlatıyor. Diyor ki Resulullah Efendimiz en çok Şaban ayında oruç tutardı.
Evet. Hocam orucu bozan ve bozmayan E, nedenler var.
Evet, evet.
Şimdi halk arasında çok çeşitli söylentiler var. Herkes bir şeyler anlatıyor ama evet, sizin eşsiz sunumunuzda ve yaklaşık kırk yıla yakın bir tecrübeniz var.
Onlar sürpriz olacak bugün inşallah. Evet.
Sizden dinleyelim.
İnşallah. Şimdi kıymetli izleyiciler, biliyorsunuz halk arasında e, geçenlerde bir sohbetimde de burada söylemiştim, hangi gün oldu hatırlamıyorum da bazı çok e, basit sorular geliyordu. Biz e, biraz natural olduğumuz için bize ciddi anlamda dönüşler oldu Fatih Bey, size de oldu. Bunları paylaştık sizinle. Şimdi onlara bugün günü, e, vaktimiz yetmeyecek ama inşallah yarınki sohbetimizde de devam edeceğim ben bunlara. Orucu bozan şeyler nelerdir? Mesela orucun temel unsuru yeme, içme ve cinsel ilişkiden uzak durmak, nefsi bunlardan mahrum bırakmak olduğu için oruçluyken bunlar ve bu anlama gelecek davranışlar orucumuzu bozar. Demek ki neymiş? Yeme, içme ve cinsel ilişki.
Evet.
Allah korusun bunlar da oruçlu olduğu bunların işte hep kefaretleri var.
Bu direkt altmış bire giriyor değil mi?
altmış bire giriyor bunlar, evet. Şimdi yemek ve içmek, yenilip içilmesi muhtat olan her şeyi kapsamı içine alır. İster ceviz ye, ister fındık ye. Bir lira yediysen e, şeye giriyorsun yani topa giriyorsun. Şimdi mesela yemek ve içmek, yenilip içilmesi muhtat olan her şeyi kapsar içine al dedik. Mesela sigara içmek, nargile gibi keyif ve veren bir tütün kokteylli dumanlı maddeler ile uyuşturucular, e, tiryakilik gereği alınan tüm maddeler oruç yasakları kapsamına girer. Demek ki sigara orucu bozuyor Fatih Bey.
Evet.
Nargile orucu bozuyor. Tütün kökenli, dumanlı çıkan her türlü şeyler uyuşturucular, bunlar orucu bozuyor. Her ne sebeple olursa olsun, burasının üstüne basarak söyleyelim. Her ne sebeple olursa olsun ağızdan alınan ilaçlar da aynı hükme giriyor. Ağızdan aldığımız her türlü ilaç, hap vesaire e, yutulursa bunlar orucu bozuyor. Peki unutarak yemek içmek orucu bozar mı?
Ben de onu soracaktım. Şimdi halk arasında şöyle bir tabir var. Özellikle evde annelerimiz, bacılarımız yemek yaparken tam böyle oruca böyle sayılı dakikalar var. Tattım. Şey derler genelde, biliyorum sizin de kulağınız. Melekler bozdurur, sevabı çok büyük. Bunlar böyle bir şeyler var mı?
Heh, şimdi e, unutarak yersen onu melekler bozar. Ve Peygamber Efendimiz'e diyorlar ki ya Resulallah filanca orucunu bozuyor. Ellemeyin. Onu Allah doyuruyor, melekler yediriyor. Ama şimdi sen yemek tuzunu tatmak için e, boğazından kaçırırsan altmış bir yakalarsın.
Allah korusun.
Evet. Demek ki dalgınlama, unutarak yersen zaten bu orucu bozmaz. Çünkü unutarak yemek içmek orucu bozmaz. O bir kesin. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse oruçlu olduğunu unutarak yer içerse e, orucunu tamamlasın. Yani aklına geldiği yerde ağzını durulasın, orucuna devam etsin. Bunun kazası da yok.
Eşlerin oruçlu iken ilişkilerinin sınırı ne olmalıdır?
Evet.
Yani hayatım, cicim, balım, bebeğim diyoruz ya. İşte Ramazan'da biraz dikkat edeceğiz. Yani e, fazla şaka yapmayacağız, e, temas etmeyeceğiz. Gülüştüğümüz muhabbet edeceğiz ama e, ibadetin e, sevabını da kaçırmayacağız. Onun için Ramazan'da oruçlu olduğu halde, bakın bu çok çok önemli. Geçen yine yolda önüme birisi geçti. Hocam dedi böyle böyle yeni umreden geldin. Sana bir soru sorayım. İhramlıyken cinsel ilişkide olursa ne olacak? Dedim ya kurban keseceksin, tekrar hacı yapacaksın, tekrar umre yapacaksın. Şimdi bu da cinsel bile bile cinsel ilişkide bulunmak orucu bozulur. Hem kaza ve hem de kefaret gerekir.
Evet. Sevgili hocam hemen araya gireyim. E, yurt dışından izleyen vatandaşlar var. Sizinle de ümre yapmışlar.
Evet.
Biri yazmış, e, kutsal topraklardayız. E, orucumuzu tutuyoruz, ibadetimizi yapıyoruz. Başka neler yapabiliriz Ramazan ayına özel demiş. İsim vermeyeyim. Siz de çok iyi tanıyan Arabistan'da. Yani orucumuzu tutuyoruz.
Şimdi orada mı görev yapacak?
Yok, şu anda Arabistan'dalar.
Arabistan'dalar. Orada bol bol namaz kılacak yani. Orucuna devam edecek, sadaka dağıtacak.
Evet.
Evet.
Yani aslında Arabistan'da olmak, Türkiye'de olmak önemli değil değil mi hocam?
Heh. Aradım, aradım, anladım. Şimdi soru şöyle. Demek ki Arabistan'da da olsak, burada da olsak namaz namaz. Yani geçenlerde Harun Bey Çat Kapı programında bana sormuştu. Hocam insanlarım değişti, Ramazan'ım değişti. Ramazan değişmedi, biz değiştik. Onun için oruç değişmedi.
Evet.
Arabistan'da da aynı oruç, Türkiye'de de aynı oruç, Marmara bölgesinde de aynı oruç. Onun için normal oradaki namaz nasıl kılınıyorsa kılacaklar, orucu tutacaklar. Yani orada olmak da burada olmak da arasındaki sevap alayı onu biz bilemeyiz. Allahu alem. Allahu alem. Ha işte ben Ramazan'ı orada geçirdim. Böyle kibire gurura gelirsen o zaman arabadan düşersin.
Evet.
Yani Cenab-ı Allah niyet ve her yer kutsaldır.
Mühim olan niyet değil mi?
Her yer kutsaldır. Evet, şimdi demek ki e, eşler bilerek cinsi ilişki olursa ne olur? Hem kaza hem kefaret. Ha bak çok güzel bir soru geldi geçen yine. E, hocam dedi cünüp iken tutulan oruç geçerli midir?
Önemli, evet.
Ben de sorayım Fatih Bey şimdi seyircilerimize. Akşamdan cünüp oldun. E, yemek yiyip oruca devam edebilir misin diye. Sen diyeceksin ki hocam soruyu ben soracağım. E ben cevap vereyim o zaman. Evet, cünüp dahi olsak yemeğimi yeriz, orucu tutarız. Fakat suçumuz, cezamız vardır. Sabah namazının vaktini geçirmemek şartıyla hemen boy abdest almamız lazım. Efendim imsak, imsak kesilebilir. Cünüpsün, imsak kesilecek. Yemek mi yiyeceğim, cün, e, boy abdesti mi alacağım diyorsunuz. Yerinde de bir sorudur bu.
Evet, evet. Önemli de bir şey.
Vatandaş için çok önemli. Dün akşam teravih namazından çıktık. Hocam Line T V'de seni takip ediyoruz. Orucu ne zaman? Dedim oruca başlayacağız.
Dedim sürprizler bekleyin işte. on altı Ramazan dedim. on yedinci günü inşallah nasip olsa. Bugün de on yedi değil mi?
Evet, bugün on yedi.
Evet. Ya, yanlış söylememişiz. İşte on yedinci gün dedim ki adama. Bakın dedim. Akşamdan e, eşinle cinsi ilişkide buldu veya ihtilam oldun. Bir kalktın hanım dedi ki bey bey kalk. Ne oldu? E, yarım saat var. Yemek hazır. Uyumuşuz, dalmışız. Ne yapacağız? Ne yapayım? Ne yapacaksınız dedim. Hanım yemeği pişirecek hemen, çay ısıtacak. E, kettle'da aygazında uzun olur. Hemen demleyik iki zeytin, bir peynir, bir yumurta yemeği yiyeceksiniz. Oruca niyetli edeceksiniz. Ondan sonra imsak bitene kadar, imsak bittikten sonra sabah namazının vakti gelinceye kadar boy abdesti alıp orucunuza devam edeceksiniz. Onun için cünüplük oruç tutmaya engel değildir. Ancak cünüp olan kişi bir an önce yıkanıp temizlenmelidir. Cünüp iken üzerinde bir namaz vakti geçmeyecek şekildedir. Bakın bu çok önemli Fatih Bey. Yani vatandaşımız bunu iyi bilecek. Hocam diyor işte ben önce e, abdestimi alırım, boy abdestimi alırım, sonra yemek yerim. Ya yemek yemezsen oruç tutamayacaksın. Vebal yok.
Evet.
Evet. Şimdi oruçluyken bakın soru birbirini bağlıyor. Hocam ben bekar adamım diyor. İhtilam olmanın veya cünüp olarak sabahlamanın hükmü nedir? Evet, bu da Ramazan'da oruçlu iken sahurda e, imsak kestin, yemeği yedin, uyudun, sabah kalktın, ihtilam olmuşsun. Hemen telefon ediyorsun. Aslında hemen Necdet Hoca'yı arasa cevap hazır. İhtilam olmak orucu bozmaz. Evet, demek ki ihtilam olmak orucu bozmaz. Gusletmeyi gerektirecek cünüp olarak sabahlamak da oruca bir zarar vermez. Demek ki e, o anda su soğuktur, e, doğalgaz yoktur, e, sular kesilmiştir. Kalktın saat sekizde ihtilam olmuşsun. Herkesin başına gelir bu. E, ne yapacaksın? İşte e, suyu buluncaya kadar e, oruca niyetlendin zaten. Orucunu bozmayacaksın. O şekilde oruca devam edecek. Demek ki ancak işte sabah namazı vakti az önce ifade ettim. Onunla bu ayrı. Eğer su varsa, imkan da varsa sabah namazından önce boy abdest alınacak. Ama namazı kıldıktan sonra e, ihtilam olup da cünüp olursanız bu da öğle namazının vaktine kadar e, mutlaka e, bir yol bulunması lazım. E, yine ağız kokusunu önlemek için ağız spreyi kullanmak veya sakız çiğnemek orucu zarar verir mi? Şimdi bizim e, hocalarımıza soruyorlar. Hoca efendi televizyonda duyduk. Sakız çiğnemek orucu bozar mı? Hangi sakız acaba?
E dedikodu yapıyoruz. Sakız gibi çiğniyoruz ağzımızı. Onu soran yok. Şekerli mi sakız, sade sakız mı, çam sakızı mı? Onun için böyle şeylerden kaçınmamız lazım. Bakın, ağız ve burundan alınıp mideye ulaşan her şey orucu bozar. Demek ki ağız ve burundan alınan her şey orucu bozar. Neymiş? Ağız kokusunu önlemek için ağız spreyi kullanmak orucu bozuyor.
Sevgili hocam ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Süremiz doldu.
Hemen toparlayayım.
Toparlayalım çok kısa olarak.
Şimdi günümüzde üretilen sakızlarda ağızda çözülen katkı maddeleri bulunduğundan ne kadar dikkat edilirse edilsin bunların yutulmasından kaçınma mümkün değildir. Bu sebeple bu tür sakız çiğnemek orucu bozar.
Hocam teşekkür ettim.
Evet.
Yarın nasipse Ramazan'ın on sekizinci bölümü oruçla devam edeceğiz galiba.
Çok sürpriz sorular var.
Tamam. Hadi inşallah. Ben de merak ettim. Bana da sürpriz olsun.
Çok sürpriz sorular var. Bilhassa bayanlardan çok soru geliyor. Ee, bayanların bilhassa bu programı takip etmesini istiyorum. Özellikle on sekizinci günü Ramazan'ın on sekizinci günü, yani e, yarınki gün olacak. E, buna biraz e, özen gösterelim diyorum.
Evet, Line T V ekranlarındaydık. Keyfi Sohbet'te Ramazan'ın on yedinci bölümünde Necdet Hocam eşsiz sunumuyla ekran başındaki izleyicilere aktardık. Yarın nasip olursa Ramazan'ın on sekizinci gününde Necdet Hocam'ın özellikle ekran başındaki izleyicilere seslendi. Sürprizler burada dedi. Merak edilenler daha fazlası İslamiyet'e göre Line T V ekranlarında diyoruz. Ve yarın herkesi saatler on altı on beşi gösterdiğinde Line T V ekranlarına bekliyoruz.
Paylaşacak çok şey var. Bir dilim ekmek, bir bardak su, bir sıcak çorba, bir tatlı gülüş. Bu Ramazan Bursa'nın dayanışması her zamankinden daha fazla. Çünkü herkes güldüğü zaman bir başkadır Ramazan.